Evet arkadaşlar, ben Deniz Ali Ilgaz. Bugün yine Antep'teyim. Antep Bakırcılar Çarşısı'na birazdan gideceğim. 4 gündür Antep'teyim. Geziyorum. Gez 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 gez. Bugün nihayet sona geldim. Antep tarihi turistik bir şehir arkadaşlar. Depremden bayağı etkilenmiş burası. Kaleyi kapatmışlar. Kaleye giremedik. Antep Kalesi'ne. Şimdi size şöyle bir kısa bir çekim yapayım. Hediyelik eşyalar falan. Öyle. Takılar, ıvır zıvırlar. Şu an neredeyim? Zincirli Bedesten'deyim. İnanın her yer kebap, baklava, lahmacun. Her yer ama. Hadi şu Zincirli Bedesten'e bir gireyim. Ondan sonra da çekim bitiririm. Dövme.
Merhaba.
Ya. Ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar. Burası Zincirli Bedesten diye geçiyor. Yani Antep'e özgü bir hediyelik eşya daha almadım. Ne alsam diye düşünüyorum. Herhalde bakır bir ne bileyim cezve mi alırız artık. Bileklikler var burada. Şu bileklikler ne kadar?
Hangisi?
Şunlar.
Bunlar 100 lira. Şunlar. Şunlar 250. Bunlar el yapımı.
Bu el yapımı değil mi?
Bu da bakır da.
He.
Bunu misal bir şeyde yapıyoruz. Bunu elde yapıyoruz. Bak şunları.
Anladım.
İstediğin gibi esner. Eğer çelik olsa çatıda kırılır bu.
Evet.
Bu orijinal yani.
Şunu bir deneyebilir miyim bakayım?
Bunu mu?
Açılıyor mu?
Bu 250, şu 100 lira.
Yani 100 lira olur mu?
Heh, o güzel oldu bu.
Ama yani desem böyle istediğim desen bir şey yazı olabilir mi?
Vallahi şu bunu biz normalde ya, bu kalınlığı kimse istemiyor ya.
He.
4-5 tane fazla yaptık.
Ya kalın da zaten bana <laughs> benim gibi adam ister isterse.
Ha, o da almıyorlar, almıyorlar. Bu senin gibi misal bir iki tane arkadaş geldi, ne o alıyor. Yoksa almıyor. Bunun açabilirsin, esneyebilir daha da.
Tamam da işte motifler yani hoşuma gitmiyor.
Vallahi o,
Ördek var, bilmem ne var, anladın mı?
<laughs> o var vallahi.
<laughs> Motif o düzgün olsa.
Şimdi çok olsa da misal 40-50 tane falan istiyor, onu yapayım.
Hı hı.
Ama adam biz kendimiz yaptığımız için.
Şu ne? Ha, bu da
Ha, bu çok güzel, bu da çok güzel. Ha, şu da çok güzel. Ha, şu. Ha, bu.
bunu beğendim de üzerindeki şey beni.
Yo. Ha, şuna, şu çok güzel ha. Hadi şöyle şuradan girip eline de oturur. Çok güzel oldu. Ha, şu da güzel. Bak şunlar zaten kalın olan. Bak, malın iyisi şunlar. Ha, şunlar şu daha iyisi yani. Satımı az. Bunlar biraz daha şey, satımı kolay. Millet iyi malı da anlamıyor. Ha şu da büyük.
Bunlar kararma falan yapıyor mu?
Bu saf bakır.
Yapmaz mı? Yapar mı?
Saf bakır. Saf bakır bu.
Nasıl oluyor yani?
Yok hafif, yok hafif böyle şey olur ama güzel olur.
Kararmaz yani. Karar.
Geri limonla ovala geri şey var.
He, gene
Saf bakır yani bu. Zaten bir de kan dolaşımına, ondan sonra şeye falan bayağı romatizmaya, şeye iç hastalıklarına.
vücuda faydası var. Anladım.
Hatta bir tane bir doktor var. Adam şey alıyor. Bakır alıyor.
Hmm.
Bakırı şey istiyor. Kalaysız istiyor.
Allah Allah.
He. Akşamdan suyu koyup bir sabahleyin içiyor. Onda Avrupa'da ilacı geleyim dışarıdan. O da çok pahalıymış.
Eskiden zaten hep bakır şeylerde içerlerdi değil mi?
He he.
Bizde hala var mesela bakır. Bir tane sürahi var.
Nerelisin sen?
Bursalıyım ben.
He, orada var canım.
Hala içiyoruz yani.
Bizim Antep'te ondan sonra bu Maraş'ta.
Hatta kalaylanması lazım. Kalaycı bulamıyoruz.
İşte bakır nasıl biliyor musun? Eskiden biz
Aha. Şöyle yapıyorlar değil mi? Kalayladığı zaman.
he, biz eskiden
Hı hı.
kırmızı bakırlar var şeyde. Büyük leğenler, üzüm suyu.
Hı hı. Hı hı.
Biz kırmızıda yaparık böyle. Eğer zehirlense herkes zehirlenir. Şireyi biz ondan yaparız.
Anladım.
Ama işte millette eskiden dolap molap yoktu ya. Buzdolabı falan yoktu. O zaman adam yemek bozuluyor.
Aha.
Onda bakırda olduğu için hızlı bir şekilde etkili.
Anladım.
Öyle diyorlar. Ya sen normalde bakır Avrupa'da bile şu anda kapı kollarına falan şey yapıyorlar. Bakır yakıyorlar.
Evet.
Çünkü bakterileri öldürür. Gümüşten bakır en çok etkili olan.
Hı hı.
Ya benim gözüm bunda kaldı.
Sen bilirsin.
Bunun da desenini beğenmedim.
Bundan zaten yok. Zaten.
Neyse bir dolanayım bakayım.
Tamam.
Bulamazsam.
Sorun değil ya.
Onu silip mesela başka bir şey yapamayız mı onu?
Yok yok.
Tutulmadan değil mi?
Yok, zaten dükkanımız var atölyede. Ama biz onu kayıp bir tane iki tane yapamıyoruz. Adam diyor ki "Ne, şundan 50 tane yap" diye dışarıya salıyoruz. Misal İstanbul'a, İstanbul.
Ama niye bu niye bu deseni?
Bunlar bu beyni istemiş.
Allah Allah.
Daha değişik olan da vardı. Bu 5-6 tane fazla arttıydı, onu koyduk.
Ne demek bu? Orles, ördek, kanarya.
Ama bak şu normalde yani biz bunlarda biz kendimiz yapmayız. Ama veli istiyorlar bazılarında.
Ondan sonra almıyor, kalıyor sende değil mi?
Ya bunlar şey fazla olanlar.
Anladım.
Normalde giderdi şimdi ya.
Tamam neyse ben bir dolanayım olmazsa.
Tamam, tamam,
Bulamazsam bu ayar bir şey.
tamam.
Hemen. Bunlar ne kadar?
Bunlar 250.
Şu.
Bu da 250, şunlar 100 lira.
Anladım. Tamam.
Hatta belki atölyede varsa da bilmeyeyim de. Olabilir de.
Buralardayım daha. Şey olursa.
Tamam. Tamam.
Tamam. Sağ ol. Evet arkadaşlar. Görüşmeyi gördünüz, konuşmayı.
Evet, buyurun.
En kalın hangisi? Daha kalın yok mu? Bir tane koluma göre kalın buldum da bakır. Olmazsa onu alacağız. Bunların böyle kalını okkalısı yok mu? He. Evet arkadaşlar. Artık yayınımı kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Gaziantep'ten selamlar.